Hartford, Connecticut'tan altı yaşındaki Jaden Thompson bir gece gizemli bir şekilde odasından kaybolduktan sonra bütün mahalle ona yardım etmek için gönüllü oldu. Babasının önderliğindeki bir arama ekibi yakınlardaki bir ormanın derinliklerindeki eski bir ahşap evde genç bir çocuk buldu. Ama çocuğun yanında biri vardı. Babasının çok iyi tanıdığı biri. Matilda, oğlu kaybolduğunda her annenin olacağı bir paniğe kapılmıştı. Matilda onu uyandırmak için odasına gitmişti ama altı yaşındaki Jaden orada değildi. Evi aramaya başladı. Ama içinde bir korku hissi oluşmaya başladı. Bunun sonu iyi olmayacaktı. Dışarı çıktı ve garaj yolunda aşağı yukarı ve caddeyi aramaya başladı. Adını tekrar tekrar seslendi. Ama Jaden cevap vermedi. Eve geri döndü ve onu tekrar içeride olduğundan emin olmak için çılgınca tekrar aradı. Ama hiçbir yerde bulunamadı. Gerçekleşen bir kabustu. Matilda, Jaden'ın zamanını nasıl geçirdiğini umursamadığını itiraf etmek zorundaydı. Oğlunun bilgisayar başında zaman geçirmesinden hoşlanmazdı. Ama bilgisayarın aynı zamanda onun için bir başa çıkma mekanizması olduğunu da. Jaden'ın babası birkaç yıl önce Matilda ve Jaden'ı terk etmişti. O zamanlar ailenin bir parçası olmak istemiyordu ve Matilda, Jaden'ı çoğunlukla tek başına büyütmüştü. Zor olmuştu ama o ve Jaden bilgisayar başında değilken yakındılar. Matilda polisin tüm sorularını yanıtlamayı bitirdiğinde diğer memurlar ailedeki herkesi aramaya yardım etmeleri için aramış ve Jaden'ı görüp görmediklerini sormuşlardı. Buna Jaden'ın babası John da dahildi. John oğlunun kayıp olduğunu öğrendiğinde ne yapardı? Emin olmak için polis parmak izleri için camların ve çerçevelerin tozunu aldı. Sadece Jaden'ın izlerinin kısmen açık bir pencerede olduğunu gördüler. Varılacak tek bir sonuç var. Jaden penceresine tek başına gitmişti ama yalnızdı. Yoksa biriyle mi karşılaştı? Matilda polise oğlunun gitme nedenini bilmediğini söyledi. Jaden derslerinden zevk alıyor gibi görünüyordu ve bilgisayar oyunlarına biraz daha az zaman harcıyordu ve bunun yerine evde annesine yardım ediyordu. Her şey iyi gidiyor gibiydi. Neden gittiği hakkında hiçbir fikri yoktu. Dışarıda çalışan polisler evin içinde ve caddede çalışmalarını sürdürüyordu. Yerde veya çevrede Jaden'ın nereye gittiğini söyleyecek pek bir şey yoktu. Bu onu çok kötü bir sonuca götüren, çok rahatsız edici bir ipucu bulana kadardı. Matilda ve Jaden büyük bir ormanın kenarına yakın nezih bir mahallede yaşıyorlardı. Polis Jaden'ınkiyle eşleşebilecek bir çift küçük ayak izi bulmuştu. Orası tehlikeliydi ve Jaden yaralanabilir, hatta daha kötüsü olabilirdi. John en başta kurallara bağlı kalacak biri değildi. Yola bağlı kalmanın oğlunu bulmasına nasıl yardımcı olacağını anlamadı. Jaden bir yolda kalmazdı. Altı yaşındaydı. Nereye isterse oraya giderdi ve onun gibi düşünmeleri gerekirdi. John, Jaden'ı bulmak için elinden gelen her şeyi yapacaktı. Bu yoldan çıkmak anlamına gelse bile.
Polis ekiplerin farklı yönlere gitmesini sağlamıştı. John'un grubu Jaden'ın izlediği en muhtemel yoldan aşağı doğru ilerlemeye başladı. Onu takip etmeleri ve başlangıç noktasına geri dönmeleri gerekiyordu. Ama John onu dinlemeyecekti. Jaden'ı bulmak için ormanın derinliklerine inecekti. Polis nereye bakılacağı konusunda iyi tahminlerde bulunmuştu ama bu yeterince iyi değildi. John gitmek konusunda sabırlıydı. Yavaş yavaş ve metodik olarak istediği gibi gruptan ayrılmaya karar verdi. Oğlunu bulmak için sabırsızlanıyordu ve bunu yapmanın yolu bu değildi. Ve tamamen haklıydı. John ve iki arkadaşı grubu yoldan çıkmaya ve John'u ormana kadar takip etmeye ikna etti. İlk başta emin olamadılar ancak genç bir çocuğun hayatı tehlikedeyken hızla tavırlarını değiştirdiler ve John'un Jaden'ın aramasına yardım ettiler. Ancak o zaman kırık bir dalın üzerinde küçük bir bez parçası olduğunu fark ettiğinde açıklığa giden bir yol fark etti. Artık doğru yöne gittiklerini biliyordu ve hızla patikadan aşağıya yöneldi. Sonunda Jaden'ı buldukları ormanda eski bir kulübeye geldiler. Ama yalnız değildi. Yanında Jaden'ın ormana kadar takip ettiği bir köpek vardı. Şans eseri tamamen zarar görmedi ve sağ salim Matilda'ya döndü.